Şöyle ki ben hiç alışkın değilim. Her zaman böyle kendimi hep bakımlı, işte saçım fönlü, makyajım hep olsun isterim. O yüzden bugün böyle oldu.
Hep böyle mükemmellik peşindeyiz yani. Sen her halinde mucizesin. Ağlarken de mucizesin, makyajın varken de mucizesin. Gerçek mükemmellik her halinin mucize olduğunu ve olması gereken hal olduğunu kabul etmek. Etraftaki insanların söylediği şey ortaya konan bir kıyafet gibidir. Sen onu kabul edip alıp üstüne de giyebilirsin. Hiç benim tarzım değil deyip kenara da bırakabilirsin.
Peki tamam anladım ama ben e, şimdi kendimi böyle kabul edeyim.
Hı hı.
Bu kez de olduğum hale teslim olmama sebep olmaz mı bu durum?
Çaba hep devam ediyor. Hayatta çaba hep olmak zorunda.
Elif'ciğim merhaba, hoş geldin.
Selam İpek, hoş buldum. Sen de hoş geldin. Her zamanki gibi ışıl ışılsın.
Ya teşekkür ederim. Ya gerçi bugün biraz doğal halimle buradayım ama kuaföre gidemedim. O yüzden saçımı yaptırmadığım için kendimi biraz kötü hissediyorum ama bunu da senin karşında söyleyince kendimi daha da bir kötü <laughs> hissediyorum.
Yok.
Şöyle ki ben hiç alışkın değilim. Her zaman böyle kendimi hep bakımlı, işte saçım fönlü, makyajım hep olsun isterim. O yüzden bugün böyle oldu.
Hep böyle mükemmellik peşindeyiz yani. Mi?
Galiba. Yani kendimi nedense öyle daha iyi hissediyorum. Duruşumun bile değiştiğini düşünüyorum ben.
Ee, belki de bu inançla ilgilidir. Sen diğer seçenekte daha mükemmel olduğunu düşünüyorsundur. Fakat e, bunun iyi tarafları var tabii ki. Yani duruşunun değişmesi, iyi olman. Fakat e, biz hayatımızda hep aynı titreşimde, aynı noktada duramayız. E K G dalgasını düşünürsek inişler ve çıkışlar vardır. Bu bizim için de geçerli bir şey. Bütün duygulara sahibiz. Sürekli neşeli, sürekli kahkaha atan e, birisi olmanın yanında ağlayabiliriz de, üzülebiliriz de. Bunların hepsini yaşadığımız zaman biz tam ve bütün olabiliyoruz. Mükemmellik peşinde koşmak, e, şimdi normalde bakımlı olmak ayrı bir şey ama e, bu olmadığında kendini kötü hissetmek aslında işte e, sıkıntı olan kısım. Her halinin mükemmel olduğunu hatırlamak. Çünkü bizim doğduğumuzdaki halimiz, doğuşumuz zaten mucize ve bunu hiçbir şey değiştiremez. Sen her halinde mucizesin. Ağlarken de mucizesin, makyajın varken de mucizesin, saçların fönlüyken de çok güzel ve mucizesin. Şu anda da fönsüz ve doğal halinde de gayet mucize ve mükemmel halindesin versiyonundasın. Gerçek mükemmellik her halinin mucize olduğunu ve olması gereken hal olduğunu kabul etmek. Biz kusurlarımızla kusursuzuz. Biz e, mükemmel olmadığımızda da, yani kalıplarımızdaki mükemmellik dışındaki halin dışında olduğumuzda da mükemmeliz. Bunu yaşadığında, bunun farkındalığında olduğunda Bence kendini daha iyi hissedebilirsin.
Çok güzel anlattın. Ee, buna ben de şimdi seni dinleyince katılıyorum. Ama mesela makyaj yapma örneğinden gideceğim ben.
Tamam.
E, makyaj yapmayı seviyorum ama kendimi makyajsız da beğeniyorum ve seviyorum aslında.
Çok güzel.
Ama makyajsız beni görenler diyorlar ki aa solgun görünüyorsun, hasta mısın?
Hı hı.
Gibi böyle benim enerjimi, motivasyonumu düşürecek şeyler duyunca hayır ben sadece makyajsızım, hasta değilim, yorgun değilim. Ama bunlardan da kaçmak için belki yapıyorum onu ama bu dış etkilerden nasıl koruyacağız kendimizi peki?
Şimdi insanların söylediklerini umursamamak, eee, ya da kendi bildiğin doğruda yaşamak gibi birçok felsefe ve söyleşi var ama bunu yaşarken uygulamak pratikte, eee, bazen kolay olmuyor. Çok, eee, sık kullandığım bir şeyi söyleyeceğim sana. Etraftaki insanların söylediği şey ortaya konan bir kıyafet gibidir. Sen onu kabul edip alıp üstüne de giyebilirsin. Hayır, bu bana X large ya da hiç benim tarzım değil deyip kenara da bırakabilirsin. Orada seçim senin. Yani insanlar her şeyi söyleyebilir, insanlar her şeyi düşünebilir. Hepimizin yaratılışı farklı. Sana güzel gelen bir başkasına nahoş gelebilir ya da bir başkası için güzel olan senin için pek de hoş olmayabilir. Sen kendi kıyafetinden memnunsan, yani halinden, tavrından, renginden, saçından, ortaya konulan diğer kıyafetler senin çok da umurunda olmasın. Hoşuna gidenleri tabii ki alıp deneyebilirsin. Hoşuna gitmeyenleri de bırak olduğu yerde kalsın.
Peki tamam anladım ama ben e, şimdi kendimi böyle kabul edeyim.
Hı hı.
Bu kez de olduğum hale teslim olmama sebep olmaz mı bu durum?
Şimdi teslimiyet çok, e, derin bir konu ama bu teslimiyetle ilgili bir şey değil. Burada, e, olay biraz çabasızlığa giriyor. Şimdi en başında dedik ki sen makyaj da yapabilirsin ama yapmadığında da kendini mükemmel bir mucize hissetmeye devam et. En başından beri nefes pratikleri ya da bilinçaltı çalışmaları ya da diğer farkındalıklar. Yani aslında hayatına farkındalıkla bakmaktan geçiyor birçok şey. Bu olay senin o eksik ya da kusurlu gördüğün tarafları da kabul ettiğinde senin o alandaki farkındalıkların ve görmen gereken şeylerle ilgili. Fakat bunları yaptın diye diğer pratiklerini bırakmıyorsun. Çaba hep devam ediyor. Hayatta çaba hep olmak zorunda. İşte teslimiyet hep bu noktada karıştırılan bir şey. Teslimiyete değineceğiz ama bir sonraki yayında.
Harika. O zaman bir sonraki yayını iple çekiyoruz.
Evet.
Çok teşekkürler Elif'ciğim.
Ben de teşekkür ederim. Görüşürüz. Şifa olsun.